Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu sürpriz yumurta kutularından hacıyatmaz yapacağız. Hacıyatmaz nedir? Şöyle yitseniz de devirseniz de ters bıraksanız da geri şöyle düz duran, yani düzelen bir oyuncak. Şimdi bunun şişmeleri de var. Küçükleri de var. Biz bu küçüklerinden yapacağız. Bunun için bize bir sürpriz yumurtanın içi, şu sarı oyuncak çıkan kısmı gerekiyor. Biraz da oyun hamuru gerekiyor. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Bunun içini açacağız ve şu kapak kısmını, oyun hamurunu koyacağız. Şöyle içine koyduktan sonra bakın koydum şöyle. Kapatıyorum. Ve hazır arkadaşlar. Bakın. Gittim, geri eski haline aldı. Bakın yitiyorum. Düz hali şu. Bakın yan yatırdım, bıraktım. Tekrardan düzeliyor. Gerçekten kolay bir oyuncak. Siz buna işte gözler takıp ağız yüz çizip saç falan koyabilirsiniz. Yani süsleyebilirsiniz. Ben sadece size yapımını gösterdim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.